Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerinizin zaman zaman neden koktuğu ve köpeklerin niçin kendilerine has kokularının olduğu konusunda bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz tüm köpek sahipleri, bazen köpek sahibi olmayan insanlar da evinize geldiğinde e, evinizde bir köpek kokusu olduğu, ağır bir kokunun olduğundan bahsedebilir veyahut da siz köpeğinizin zaman zaman kötü koktuğundan şikayetçi olabilirsiniz. Ama tabii her canlının biliyorsunuz kendine özgü bir vücut kokusu vardır. Tabii ki bu vücut kokusunun niteliği ve yoğunluğu bazı durumlara göre değişebilir. İşte biz de bu videoda köpeğinizin ağır kokmasına sebebiyet verecek şeylerin neler olabileceği ve köpeklerin neden kötü kokabilecekleri ya da yoğun kokabilecekleri konusunda bilgi vermek istiyoruz. Şimdi en başta tabii ki bireysel duyarlılıktan bahsetmek istiyorum. Bireysel duyarlılıktan kastetmek istediğim şey insanın, yani sizin, yani kişinin sensitivitesi, duyarlılığı. Bazı insanlar diğer insanlara göre kokulara karşı çok daha hassas olabiliyor. Gerçekten de rahatsız olunmayacak kokulardan bile rahatsız olabiliyor. Bu kişinin bireysel farklılığına bağlı olabiliyor ya da yaşadığı döneme bağlı değişebiliyor. Örneğin gebelik sürecinde, hamilelik döneminde e, bayanların kokulara karşı daha hassas olması, daha kolay irite olması söz konusu olabiliyor. Bireysel duyarlılık tabii ki e, bambaşka bir şey ama yine yaşayabildiğimiz bir şey. Bizim çok başımıza gelen, köpeğinin koktuğunu söyler hayvan sahibi. Eğilip kokladığınızda bana göre hiç kötü kokmuyor ya da ağır ya da yoğun herhangi bir koku almıyorum diyebiliyorum. Bu tabii ki benim köpeklerle e, uzun senelerdir birlikte yaşamama bağlı olarak duyarsızlaşmış olmama da bağlı. Aynı zamanda kişinin bireysel olarak çok daha duyarlı olmasına da bağlı olabiliyor. İkincisi cinsiyet. Şimdi köpeklerde de tıpkı insanlardaki gibi cinsiyet farklılığına bağlı olarak hormonal aktivasyon ve buna bağlı olarak da koku yoğunlukları ve nitelikleri değişebiliyor. Örneğin nasıl insanlarda özellikle ergenlik süreci içerisinde mutlaka ergenlik sürecini geçirmiş çocukları olan insanlar vardır. Odasına girdiğinizde ağır bir kokuyla karşılaşırsınız. Çünkü bu o dönemki e, hormonal aktivasyonun yüksek olması, pik yapmış olmasına bağlıdır. Köpeklerde de erkek köpekler özellikle tıpkı insanda erkeklerin daha ağır ve yoğun kokması gibi erkek köpekler testosteronik aktivitenin yoğunluğuna bağlı olarak biraz daha ağır kokabiliyorlar dişi köpeklere nazaran. Bu da yani hormonal aktivasyon ve cinsiyet farklılığı da köpeğin kokmasındaki faktörlerden bir tanesi. Yine bir üçüncüsü Beslenme. Şimdi beslenme olgusuna baktığımız zaman da köpeğin beslenmede hangi bileşenlerle beslendiği, protein kaynaklarının ne olduğu ya da e, bileşenlerin ne olduğuna bağlı olarak kokusu değişebiliyor. Aslında bu bireysel olarak da değişebilen bir şey, yani köpeğe bağlı olarak, ama genellemede ağırlıklı kırmızı etle beslenen e, veyahut da balık proteini, yoğun balık proteiniyle beslenen köpeklerin biraz daha ağır koktuğuna her zaman için şahit oluruz. Bir dördüncüsü de köpeğinizin tüy yapısı tabii ki. Biliyorsunuz köpeklerin farklı farklı tüy yapıları var. Bununla ilgili videomuz da var. Özellikle alt tüy yapısı yoğun olan köpeklerde, mesela Alman çoban köpeği gibi, mesela Kangal gibi, mesela Husky gibi, Siberian Husky gibi köpeklerde, yani alt tüy yapısı yoğun olan köpeklerde kokunun biraz daha ağır olabilmesi, yani köpeğin genel anlamda biraz daha ağır kokmasıyla karşılaşabiliyoruz. Bu da tabii ki tüy yapısının farklı olmasıyla, daha yoğun bir tüy yapısına sahip olmasıyla doğru orantılı olan bir şey. Yine arkadaşlar bir beşinci e, maddede şöyle organize edebiliyoruz. Tabii ki ıslanmak. Biliyorsunuz ıslak köpek kokusu denilen bir deyim bile vardır. Islak kö- köpek gibi kokmak diye bir deyim de vardır. Çünkü tıpkı aslında bu çim kokusu gibi, nasıl yağmur yağdığında toprak ve çim daha yoğun kokar. Aslında bu toprak ve çimin yoğun kokmasının sebebi nemle ve suyla birlikte bakteriyel mikroorganizmaların ve bakterilerin işlemleriyle, yani organizasyonlarıyla daha yoğun bir kokunun yayılması. Aynı yağmur yağdığındaki toprak kokusu, çim kokusunun yoğunlaşması gibi köpeklerde de ıslanma durumu söz konusu olduğunda köpekler biraz daha ağır kokarlar. Özellikle köpeğinizle araçla bir yere gidip işte bir gezinti parka gidip o sırada yağmura yakalanırsanız ya da köpeğiniz ıslanırsa arabaya tekrar bindiğinizde kapalı mekanda o yoğun kokuyu daha net bir şekilde alabilirsiniz. Islak köpeğin kokmasının altında da tabii ki eser miktarda tüylerdeki mikroorganizmaların e, ve bakterilerin bir anda etkileşime girmesi ve buna bağlı olarak da kokunun yoğunlaşması diye izah edebiliriz. Yine önemli noktalardan biri bir altıncı madde, yetersiz tüy bakımını işleyebiliriz. Köpeğinizi yeterli seviyede taramıyorsanız, tüy bakımına dikkat etmiyorsanız, belli aralıklarla yıkamıyorsanız, köpeğinizi zaman zaman kuru uygulamalarla, işte ara taraklarla taramıyorsanız tabii ki köpeğinizin e, kürkünde de e, tozlar, mikroorganizmalar, mantar enfeksiyonlar, her şey bir anda artabilir ve buna bağlı olarak da e, bakımsız tüy yapısında olan köpeklerin bakımlı tüy yapısında olan köpeklere nazaran daha ağır koktuklarıyla karşılaşabiliriz. Bir yedincisi de yedinci madde olarak söyleyebileceğimiz, daha önce bununla ilgili bir videomuz var. Kötü kokulu şeylerin üstünde yuvarlanma da yine köpeğinizin kötü kokmasına neden olacak şeylerden biri. Videoda anlattığım gibi aslında bunu köpek avlanma dürtüsüyle bağ, bağdaşık kamuflaj mantığıyla yapar. Hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Kedi dışkısının üstünde yuvarlanmak, işte çöp akıntısının üstünde yuvarlanmak, Ölü kokmuş bir balığın üstünde yuvarlanmak, bir kuş ölüsünün üstünde yuvarlanmak gibi kendini kamufle etmeye yönelik av dürtüsüyle yapılan davranışların sonucunda da tabii ki o kötü kokulu şeyin üstüne yuvarlandığı için köpek otomatikman kötü kokması mümkün olabiliyor. Tabii bir sekizincisi de özellikle deride oluşabilecek olan enfeksiyon, mantar gibi e, organizasyonlar, yani deri hastalıklarının kötü kokuya sebebiyet vermesi. Özellikle piyoderma dediğimiz derinin enfekte olması birçok sebebe bağlı olabilir. Ee, bunun haricinde mantar enfeksiyonlarında, bunun haricinde özellikle uyuz enfeksiyonlarında deride ciddi ağır bir koku, hatta böyle enfeksiyonu andıran bir kokuyu algılayabilirsiniz. Zaten bu tip bir putrifikasyon kokusu alıyorsanız, ağır bir koku alıyorsanız bunun altında mutlaka bir e, enfeksiyon yatabilir. Aynı zamanda gözden kaçmış olan enfekte lezyonlar da köpeğinizin e, kötü kokmasına sebebiyet verebilir. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Tabii ki kötü kokmada biz hep e, deri ve tüyü e, hesaplıyoruz. Bunun haricinde işte ağız enfeksiyonlarından tutun da kulak enfeksiyonlarına kadar bu tip olgularda da e, kötü koku alabilirsiniz. Ama kokunun kaynağını deri ve tüy olarak düşündüğümüz için maddelendiriyorum. Onlar konunun dışında düşünülmesi gereken şeyler. Yine bazı metabolik hastalıklarda ve hormonal hastalıklarda da köpeklerin derilerinin e, dirençlerinin düştüğü ya da derilerinin ağır bir koku, tüylerinin ağır bir koku e, ürettiğiyle karşı karşıya kalabiliriz. Yine hormonal aktivasyonlara bağlı hastalıklar veyahut da metabolik hastalıklarda da köpeklerin kötü koktuklarını gözlemleyebiliyoruz. Yine arkadaşlar son olarak özellikle çiftleşme dönemlerinde e, erkek köpeklerde de dişi köpeklerde de erkeklerde yoğun testosteronik aktivite, dişi köpeklerde yo- yoğun östrojenik aktiviteye bağlı olarak köpeklerin her zamankinden daha ağır ve daha yoğun koktuklarıyla karşılaşabiliriz. Bu da etkenlerden biri. Evet, söylediğim gibi tabii ki köpek bakıyorsanız köpeğin kokusuna karşı bir tolerans geliştirmeniz gerekiyor. Ama normalin dışında bir koku alıyorsanız bu anlattığım maddeleri ve konuları gözden geçirmenizi tavsiye ederim.